Herkese merhaba. 6. sınıf alan ölçüleriyle karşınızdayız. Haydi bakalım başlayalım. Önce uzunluk ölçülerini tekrarlamamız lazım. Uzunluk ölçülerinde ne vardı? 7 kat vardı. Neydi 7 katımız? Hatta şununla ne yapıyorduk? Akılda kalıcılığı sağlıyorduk. Ne diyorduk? Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Şuradaki mavi harflere dikkat edersek buradaki 7 katın tamamını bize gösteriyor. Uzunluk ölçü birimimiz metreydi. Metre orta katı temsil ediyordu. Üst katlarımız bir üst abisi dekametre, hektometre, kilometre. Az katlarımız bir alt katı kardeşi diyorum ben ona, desimetre, santimetre, milimetre. Çocuklar yukarıya çıkarken yukarıdaki katlar aşağıdan gelenleri her zaman küçümser, onları küçültür, ufaltır diyoruz. Aşağı inerken de küçük katlar abi katları çok önemserler. Onları gözlerinde büyütürler. Hani biz büyüklerimizi düşünelim. Onları örnek alırız. Gözümüzde kocaman görürüz onları, özelliklerini ve büyütürler. Yani yukarıdan gelen büyür gözlerinde, aşağıdan yukarıya çıkan da küçülür, ufalır diyoruz. Bunu gösterirken de ne diyoruz? Her yukarıya çıktığımızda 10'a bölüyoruz. Her aşağı indiğimizde de 10'la çarpıyoruz. Hatta ben şöyle de diyorum. Teneffüs zili çaldığında aşağı böyle patır patır iniyoruz biliyorsunuz. Böyle çalsın diye böyle dört gözle bekliyorsunuz. Kantine koşuyorsunuz hızlı hızlı. Hiç yorulduğunuz falan anlamıyorsunuz. Hiç enerji harcamıyorsunuz. Ben bunu çarpma işlemiyle nitelendiriyorum. Her kat inişimizde böyle patır patır çarpıla çarpıla ne yapıyoruz? Onu buna çarpı çarpı iniyoruz. Yukarı çıkarken de böyle bir isteksizlik, bir yorgunluk çöküyor bize ve onu da hani bölme işlemiyle nitelendiriyorum ben. Bölünüyoruz sanki, böyle bir şey oluyoruz, parçalanıyoruz sanki. Bunu da böyle düşünebilirsiniz çocuklar uzunluk ölçüsüne. Şimdi alan ölçüsüne geçeceğiz. Neden? Uzunluk ölçüsünde doğru parçası ve doğru parçasının çarpımından geliyor alan. Dolayısıyla aynı uzunluk ölçü birimi tekrarlanıyor iki sefer. Bunu üslü sayılardan biliyoruz. Üslü sayılarda işte aynı harfli ifadeyi aynı harfli ifadeyle çarparsak ne gelir? İki kez tekrarladığımız için ikinci kuvvet gelir. 1 metre çarpı 1 metre ne eder? 1 metre kare eder. Yani alan ölçülerinde ikinci kuvvet kullanılıyor. Mesela hacim ölçülerine geçtiğiniz zaman orada işte prizmalarda falan 3 tane ayrıt kullanacaksınız. Aynı uzunluğu 3 defa tekrarlayacaksınız. Orada da 3. kuvvet küp gelecek. Böyle düşüneceğiz. Haydi devam edelim.
6. sınıf alan ölçüleri başlıyoruz. Şimdi çocuklar aynı uzunluk ölçü birimi iki kez tekrarlandığında ne oluyor? Uzunluk ölçüleri onar onar büyür, onar onar küçülür. Çarpı 10 çarpı 10 tekrarlanıyor. Demek ki alan ölçüsünde bir kat aşağı inmek ya da bir kat yukarı çıkmak için 100 kullanıyorsunuz. 100, 100'e bölmek veya 100 ile çarpmak var burada da. Tamam mı çocuklar? 100'e bölmek veya 100 ile çarpmak. Her basamak çıkışımızda 100'e bölüyoruz. Her basamak aşağı inişimizde 100 ile çarpıyoruz. Burada bilgi olarak çocuklar ondalık sayılarda işte 10, 100, 1000 kolay bölmeyi hakim olmak lazım. İşte sağa doğru ilerlerken ne yapıyoruz? İşte ondalık bir sayıda virgülümüz sağa doğru hareket ediyor. Bölme yaparken de sola doğru hareket ediyor. Bu hareketlere hakim olmak lazım. Haydi başlayalım. 1 metrekare kaç milimetre kare yapar? Metrekare burada, milimetre kare burada. Çocuklar 3 tane basamak var. 3 basamak. Her basamak inişimizde 100 ile çarpıyoruz. 3 tane 100'ü kullandığınız zaman ne yaparsınız? Kaçla çarpmış olursunuz? 3 tane 100'ü kullandığınız zaman 1 milyonla çarpmış olursunuz çocuklar. Yani şuradaki değerimin sağına kaç tane sıfır ekleyeceğim? Kaç tane sıfır ekleyeceğim? 6 tane sıfır ekleyeceğim. 2 çarpı 2 çarpı 2. Burada 2, 2 artış 6 0 ne yapacağım? Ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 1 metrekare 1 milyon metrekare edecek çocuklar. Şimdi yukarı kata çıkalım. 1 metrekare kaç dekametre kare eder? Metrekareden dekametre kareye bir basamak abisine çıkıyoruz. Abisi metrekareyi gözünde küçümsüyor, onu ufaltıyor, eziyor gibi bir şey düşünün. <laughs> Yani öyle de düşünebiliriz. Şimdi 100'e bölüyoruz. Haydi bakalım. 1'i yazdım. 1'i yazıyorum. Bir doğal sayıdır. O yüzden sağında görünmez virgülümüzü açığa çıkartıyoruz. Onu göreve çağırıyoruz. Sana iş düştü gel diyoruz. Ve başlıyoruz sol bölme yaparken sola hareket etmeye. 1, 2. Ne oluyor çocuklar? Ne oluyor? Artık doğal sayı görüntümüz kayboluyor. Virgüle ihtiyacımız var. Virgülün başını neyle kapatıyoruz? Sıfırla kapatıyoruz. Basamak boşluğunu neyle dolduruyoruz? Sıfırla dolduruyoruz. Yani değerimiz ne oluyor çocuklar? 0 tam %1 dekametre kare.
Bunu kesir olarak da yazabilirsiniz. 1 bölü 100 dekametre kare %1 küçüldü. Devam edelim. 0 tam %5 desimetre kareyi dekametre kareye çıkıyoruz. Şimdi desimetre kare burada. Dekametre kare burada. İki kat var çıkacağımız. Önce desimetre kareden metre kareye çıkmalıyız. Bölü 100 yapmalıyız. Çocuklar iki kere 100'e bölerseniz bir sayıyı, o sayıyı 10.000'e bölmüş olursunuz. Bakın ne yapacağız? 0 tam %5'i kaça böleceğiz? 10.000'e böleceğiz çocuklar. 10.000'e bölmek demek var olan virgülü sola 4 kere kaydırmak demektir. Haydi kaydıralım. Haydi kaydıralım. Şuraya koyuyorum. 0 tam %5'i alıyorum virgülünü sağa doğru, sola doğru götürüyorum. Gel bakalım virgül. Kaç kere? 4 kere. 1, 2, 3, 4. Virgül nerede? Burada. Başını neyle kapatıyoruz? Sıfırla. Boşlukları neyle kapatıyoruz? Sıfırla. Oluşan sayımızı yazıyoruz. Bakın. Kaç basamak var ondalık kısmı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ondalık kısmı 6 basamak olana ne denir? Milyon denir çocuklar. Yeni görüntümüz 0 tam milyonda 5. Milyonda 5 ne ama? Dekametre kare. Tamam çocuklar. Evet, 4 kere sağ ne yaptık? Virgülü aldık, götürdük. Çarpmada da nereye götürüyoruz? Sağa götürüyoruz. Bölmede nereye götürüyoruz? Sola götürüyoruz. Bunlara hakim olmak gerekiyor. Hadi bakalım sorularımızla devam edelim. Evet. Çevirmelerle başlayalım. Kırmızıyı alalım. 9000 milimetre kareden 0 tam %42 desimetre kareyi çıkartıyoruz. Ne cinsinden istiyoruz çocuklar? Santimetre kare cinsinden istiyoruz. Şuraya bir merdivenimizi şöyle bir yazalım mı? Nereden başlayarak? Desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Evet. Hepsini santimetre kareye çevirmek zorundayız. Yoksa çıkarma, toplama, çarpma neyse yapılmıyor bu dört işlem. Haydi başlayalım. Milimetre kareden kime çıkacağız çocuklar? Santimetre kareye ne yapmalıyım? 100'e bölmeliyim. 100'e bölmek için çocuklar zaten hali hazırda iki sıfırlarım var. Yeterli miktarda. İki tane sıfırı sildim. Yani ne oldu? 90 Santimetre kare oldu çevrilince. Evet. 0 tam %42 desimetre kareyi de neye çevireceğim? Santimetre kareye çevireceğim. Çocuklar aşağı iniyorum ben. Aşağı iniyorum. Aşağı inerken ne yapıyordum? Yüzle çarpıyordum. O zaman var olan ondalık sayımdaki virgülü sağa doğru hareket ettireceğim. Haydi hareket ettirelim. Bu virgül sağa gitsin. 1, 2. Ne oldu çocuklar bu virgül? Ne oldu bu virgül? Açığa çıktı. Sağ tarafta açığa çıktı. Ne dedi? Artık bana ihtiyaç kalmadı. Çünkü ondalık sayı doğal sayıya dönüştü. Bakın. İhtiyaç yok. Tam açığa çıktı ve doğal sayıya dönüştü. Bu virgülü ne yapıyoruz? Ortadan kaldırıyoruz ve doğal sayı olan 42'yi, ihtiyacımız olan 42'yi 90'ın altına yazıyoruz. İstediğimiz gibi birimler dönüştü ve çıkarmamızı yapıyoruz. Hadi bakalım, 10'dan 2 çıktı 8. 8'den 4 çıktı 4. Ne oldu? 48 santimetre kare oldu dönüşümüz. Evet, devam edelim. Elimizde bir paralel kenar var. Alanını istiyor çocuklar. Alanı neydi? Nasıl bulunuyordu? Bilinen herhangi bir kenarla, şu anda 32 hektometrelik kenar biliniyor. Ona karşı taraftan, karşı paralelindeki kenardan gelen yüksekliği çarparak ne yapıyorduk? Bulalım. Şurada bir bulalım çocuklar hemence. 10 hektometre ile 32 hektometreyi rahatlıkla çarparım ve hektometre cinsinden bulurum. Hektometre çarpı hektometre ne yapar? Hektometre kare yapar. Yani 320 hektometre kare yaptı. Hemen buraya yazıyorum. 320 hektometre kare oldu çocuklar. Dekametre kareye çevirmemi istiyor. Dekametre kareye nasıl çeviriyoruz? Hektometre kare burada abisi. Kimin abisi? Dekametre karenin. Dekametreye ne yapacağız? İniş yapacağız. İniş. İniş. Yani iniş yaparken yüzle ne yapıyoruz? Çarpıyoruz ve arkasına iki tane sıfır atıyoruz. Okuyoruz sayımızı. 32.000 dekametre kare oluyor. Geldik üçgen alan sorumuza. Üçgende alan nasıl bulunuyordu çocuklar? Bilinen herhangi bir kenarıyla ona ait yüksekliğin çarpılarak bulunuyordu. Çarpıp 2'ye bölüyorduk. Hadi bakalım bölelim. 16 milimetre çarpı 50 milimetre bölü 2. Evet. Çocuklar 16 kere 50, şöyle söyleyelim. 16 kere 5 80.
Bir de 0 koyuyoruz. 800. Yazıyorum buraya. 800 milimetre bölü 2. 800'ü 2'ye bölersek 400 milimetre kare, pardon burada milimetre ile milimetreyi çarptık. Alan ölçüsü milimetre kare. Yazıyorum buraya. Yazıyorum. 400 milimetre kare elde ettik. Şimdi milimetre kareden kime çıkacağız? Santimetre kareye çıkacağız. Kardeş bir kattan abi bir kata çıkıyoruz. Ne yapıyoruz? Bölü 100 diyoruz. Bakın yan tarafta var. 100'e bölüyoruz. O halde ne yapıyoruz? Zaten bu doğal sayı sıfırı var. Virgüle falan ihtiyacım yok. Sıfırlarını ne yapıyorum? Çiziyorum. 4, 4 santimetre kare olarak buluyorum. Haydi devam edelim çocuklar. 3000 metrekarelik bir bahçenin 5'te 2'sine oyun parkı yapılacaktır. Geriye kaç dekametrelik alan kalır? Çocuklar geriye kalanı istediği için 5'te 2'sine oyun parkı yapılacağı için kesirlerde biliyorsunuz 5'te 2'si kullanılırsa 5'te 5'ten geriye arta kalan 5'te 3'tür. Yani biz geriye kalanı bulmak için 3000'in 5'te 3'ünü bulmamız yeterlidir. Bir bütünün kesrini alırken ne yapılır çocuklar? Çarpma yapılır. Hadi bakalım. 3000 çarpı 5'te 3 bulursak geriye kalan bahçeyi buluruz. Arta kalan bahçeyi buluruz. Ne ölçüsünde buluruz ama? Ne ölçüsünde buluruz? Metrekare ölçüsünde biriminde buluruz. Hadi bakalım. Sadeleştirmemizi yapalım. 5'i 5'e böldüm. 1. 30'u 5'e böldüm. 6. Yanında 2 tane sıfırı var. 600 kere 3. Artık çarpımı yapabilirim. Payda da hiçbir şey kalmadı. 600 kere 3 1800 yapar. 1800 ne? Metrekare. Şimdi metrekareyi neye çevireceğiz? Dekametre kareye çevireceğiz. Dekametre kare metrekarenin abisi. Yazalım şuraya. Dekametre kare yukarıda, metrekare aşağıda. Biz ne yapacağız? Metrekareden dekametre kareye çıkıyoruz. 100'e bölüyoruz çocuklar. Hadi bölelim. 100'e bölerken ne yapıyoruz? Hali hazırdaki iki tane sıfırı çiziyoruz. Yani ne oluyor çocuklar? Geriye kalan alan 18 dekametre kare. Evet, böyle. Devam edelim.
Devam edelim. Son iki sorudayız. Bu balkona nasıl bir balkon izah edeyim. Kare şeklinde bir balkon. Bakın dört kenarına eşitlik işareti koymuşum. Bir kenar uzunluğu 2 metre. Önce biz bunun alanını bir bulalım mı çocuklar? Hemen alan yazıyorum. Metrekare cinsinden bulacağız tabii ki. 2 metre çarpı 2 metre eşittir 4, 4 metrekare. Doğru mu? 4 metrekare. Çocuklar ne yapacağız? Ne yapacağız? 50 santimetre karelik fayanslardan döşeyeceğiz. Yani zemin düzlemsel bir şekil. Şöyle içine ne yapacağız çocuklar? Fayanslar döşeyeceğiz. Kaç adet döşeyeceğimizi bulmak için ne yapacağız? Bölme işlemi yapacağız. Ancak 4 metrekareyi önce bölmeden önce neye çevirmemiz lazım? Santimetre kareye çevirmemiz lazım. Çocuklar metrekareden santimetre kareye kaç kat iniyoruz? Metrekare, desimetre kare, santimetre kare. 1, 2 kat iniyoruz. 2 kat inerken kaçla çarpıyoruz çocuklar? Çarpı 100 çarpı 100 10.000 ile çarpıyoruz. Doğru mu? Çarpı 100 çarpı 100 10.000 ile çarpıyoruz. Yani 4 tane 0 atıyoruz. 4 tane 4'ün yanına 0 atıyoruz. Hadi atalım. 4'ün yanına 1, 2, 3, 4. Evet. Santimetre kare. Santimetre kare. Bunu kaça bölüyoruz? Bir tanesinin, fayansın bir tanesinin alanına bölersek kaç adet harcarız? Bunu buluruz. Hadi bölelim çocuklar. Bir tane 0 gitti. Bir tane 0 gitti. 40'ın içinde 5 kaç kere var çocuklar? 8 kere var. Şurada arta kalan 2 tane sıfırım var. 800 adet neye ihtiyacım var? Fayansa ihtiyacım var. Hadi devam edelim. Son sorudayız. Dikdörtgen şeklinde bir bahçemiz var. Bunun alanı 580 bin santimetre kare. Kısa kenarın uzunluğunu vermiş 20 desimetre. Uzun kenarı istemiş ama ne cinsinden? Metre cinsinden. Çocuklar şöyle yapalım. Önce alanı santimetre kareden metreye çevirelim. Sonra kısa kenarımızı desimetreden santime indirelim. Böylelikle uzun kenarı bulmak için bölme işlemimizi yapabilelim. Evet, haydi başlayalım. Önce ne yapalım? 580 bini 580 bin santimetre kare kaç metre yapar onu bulalım. Çocuklar yukarıya mı çıkacağız?
Yukarıya mı çıkacağız? Santimetre kareden metre kareye çıkacağız. Yukarıya 2 basamak çıkıyoruz. Yani 10.000'e bölüyoruz. Bölü 100 bölü 100 ne yapar? Bölü 10.000 yapar. Hadi bakalım 4 tane sıfır siliyoruz. Yeterli miktarda var mı? Evet var. 1, 2. 1, 2. Böylelikle nereye çıktık? Metrekare katına çıktık. 58 metrekare. Alan tamamdır. Şimdi sıra kimde? Tabii ki kısa kenarda. Kısa kenarı da hemen çevirmeliyim. 20 desimetre eşittir. Sen kaç metresin diyoruz. Uzunluk ölçüsü ne yapıyoruz çocuklar? Metre abisine bir basamak yukarı çıkıyoruz. Onar onar büyüyor, onar onar küçülüyor. Yani metrenin gözünde 10 kat daha küçük bu sayı. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane sıfırını çiziyoruz. Hadi çizelim. Sen metrenin gözünde nesin? 2 metresin. Çocuklar artık alan metrekare cinsinden belli. Kısa kenarda metre cinsinden belli. Rahatlıkla bölerek ne yapacağız? Uzun kenarımızı bulacağız. Hadi bakalım. Uzun kenar eşittir alan bölü kısa kenar. 58'i ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. 58'in içinde 2 kaç kere var çocuklar? 29 kere var. 29'u yazıyoruz. Demek ki uzun kenarımız ne kadarmış? 29 metreymiş. Evet çocuklar, alan ölçülerini anlatmaya çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.